Aşağıda üç farklı renkte dörder adet top bulunmaktadır. Farklı renkteki toplar farklı asal sayıları temsil etmektedir. Bu toplar şeffaf üç kutunun ikisini aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Kalan topların tamamı ise üçüncü kutuya yerleştirilecektir. Kutuların üstlerindeki kartlarda yazan yüz yirmi, yetmiş beş ve A sayıları o kutudaki topların temsil ettiği asal sayıların tamamı çarpılarak elde edilmiştir. A sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi birinci kutuda yüz yirmi sayısı var. yüz yirmi sayısını asal çarpanlarına ayırmak istersek yüz yirmiyi ikiye böldüğümüz zaman altmış, ikiye böldük otuz, ikiye bölüyoruz on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Şimdi bunu düzenli bir şekilde yazdığımızda ikinin üçüncü kuvveti üç çarpı beş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi birinci kutuda üç tane kırmızı top olduğu için iki üzeri üç var burada. O zaman iki kırmızı topu göstermektedir. Şimdi üç ile beş hakkında yorum yapamıyorum. Çünkü ikisinden de birer tane var. İkinci kutuya bakalım hemen. yetmiş beş sayısını da asal çarpanlarına ayrılmış bir şekilde gösterirsek yetmiş beşi üçe böldük yirmi beş, yirmi beşi beşe böldüm beş, tekrar beşe böldüm bir. Burayı da düzenli bir şekilde yazarsak üç çarpı beşin karesi olur. Şimdi buradan aslında işi çözüyoruz. Çünkü iki tane yeşil top olduğu için beş sayısı da yeşil topu göstermektedir. Haliyle kalan üç de mavi topu göstermek zorundadır. O zaman üçüncü kutuya atılacak toplara bakalım. Şimdi her birinden dörder top olduğu için birinci kutuda üç tane kırmızı topumuz var. Dolayısıyla üçüncü kutuya bir tane kırmızı topumuz kalacak. O zaman iki üzeri bir diyebiliriz. Şimdi üçe baktığımız zaman üç de mavi topu simgeliyordu. iki tane mavi topumuz kullanılmış. Dolayısıyla üçüncü kutuya iki tane daha mavi top atacağız. O zaman üçün karesi şeklinde göstereceğiz. Kalan topa baktığımızda da üç tane yeşil top kullanılmış. Geriye bir tane topumuz kalıyor. Onu da beşin birinci kuvveti şeklinde söyleyebiliriz. Bunları diğer şekilde yazacak olursak iki çarpı üçün karesi dokuz ve beş. dokuzda ikiyi çarptık on sekiz, on sekizde de beşi çarpıyoruz. doksan sonucuna ulaşıyoruz. O zaman A sayısı doksana eşittir diyebiliriz.